10 yıl sonra ne olacak kardeşim? Bunun oturup hesabının yapılması lazım. Dolayısıyla dijital retürk çok önemli. Konulara girmeden bunu unutmamak için söylüyorum. Dijital retürk
Şu an aktif var mı bir kurum?
yok.
Yok.
Nedir bu? Anne baba çocuğun oynadığı bilgisayar oyununu oturup bilemez, anlamaz. O çocukta 25. kare var mı o oyunda? O çocuk onun zihnini nasıl değiştirecek? Psikolog, sosyolog, doktorlardan oluşan böyle bir kitle olacak, psikiyatrist.
Ya da telkinler, sesler, frekanslar, bir sürü şey olabilir içinde.
Tabii ve bir site açılacak, öneriyorum. Orada bu oyun, şu şu oyunlar beynini çocuğun böyle etkilediği uyarı yapacak, oynatmayın diye.
Hı hı.
Şu an bizi birçok aile arıyor ya hocam, çocuk bu oyuna başlayınca biraz okuldan kaçmaya başladı, dengesi bozuldu filan gibi şeyler geliyor.
Şey vardı ya, mavi balina.
Mavi balina tüm dünyada yasaklandı.
14 kişi miydi? 14 çocuktu zannedersem, en sonki sayıyı bilmiyorum ama öldü.
Öldü ve birçok oyunda böyle bu.
İntihar ettiler.
Türkiye'ye yansımıyor. Bu nedenle dijital dünya geçmişe benzemez. Tarihte Nuh tufanını örnek alıyorlar.
Hı hı.
Nuh tufanını Allah istediği için oldu bizim inancımıza göre. Bunlar da yeni bir Nuh tufanı planlıyorlar. Yani bu tufan dünyanın yeniden her şeyin tanımlanması. A'dan Z'ye dil, din, kültür, alfabe, dil, sosyalleşme şekli, evlenme şekli, insan fıtratı. Şimdi robotlarla <laughs> evlilik gündemde. Yavaş yavaş Kanada'da geçen hafta bir toplantı oldu.
O konuya da gireceğiz.
Bu konuda dünyanın değişik yerlerinde bilim adamları robotlarla evliliği falan ne olacak, nereye gidecek, nasıl isim vermeliyiz gibi güya tartışıyorlar ama özendirmeye yönelik gidiyorlar. Yani insanın evlenme şeklini değiştirmekteki amaç ne? Bakara 205'te Kur'an'da. Onlar başa gelirse esin ve ekinleri ve nesilleri değiştirir. Ekinleri değiştirmek ne? GDO yiyecekler filan.
Biraz önce o dediğiniz gibi cinsel sapkınlıkların oluştuğu işte dernekler, kurumlar çok Evet, biraz önce onu dedim.
Nesil değiştirmek ne? Oluşmuyor, oluşturulduğu diyelim. Bakın bir Türkiye
Çok fazla var, günümüzde de var ve normalleştirilmeye başladı artık.
ya bu bir, bakın bu bir tasarım.
Tepki de yok.
Kendiliğinden gelişmiyor. Süreç kendiliğinden gitmiyor. Finansı da hazır, aklı da hazır. Dünya yönetim sisteminde bakın WW ile başlayan uluslararası sivil toplum kuruluşlarının tamamında hangi ülkeden giderse gitsin yönetimdekiler aynı ezoterik örgüte üyeler. Adı ister Türk olsun, ister Arap olsun, ister Yunan olsun fark etmiyor. Yani ırk üstünden ya da kültür üstünden tanımlanmıyor. Bunlar aynı ezoterik örgütü üyeleri. Buradaki çalışma şekli şu.
Binlerce think tank var. Enstitü var. İnsan fıtratını dünya yönetim şeklinde karar alırken burada diyor ki ben diyor mesela cinsiyet eşitliğini diyor koyacağım ortaya. Cinsiyet eşitliğindeki amaç kadın erkek eşitliği değil ki. İki erkek evlenirse aile, iki kadın evlenirse aile. Burada amaç ne? İşte Bakara 205'te nesilleri değiştirirler diyor ya. Üremeyi kontrol altına almak, üremeyi engellemek, istediğine çocuk sahibi yapmak genetik çalışmalarla. Şimdi bu think tank'tan gelmiş Birleşmiş Milletler'e. Birleşmiş Milletler'in 2007'de Avrupa Birliği'ne transfer olmuş. Avrupa Birliği müfredatına giriyor 2007'de. 2011 gibi Türkiye'ye getiriyorlar. İstanbul Sözleşmesi ilk Türkiye'de imzalanıyor. İlk Türkiye imzalıyor. İmzalatanların neye imza attığından ben haber olduğunu hiç zannetmiyorum. Türkiye maalesef biz çok iyi niyetliyiz. Bu sistemi çözmeden attığın her imza yük olarak geri döner. Bu sistemi çözmek,
O zaman iyi niyet değil, biraz cahillik ve bilmemezlik mi, yoksa iyi niyet yok burada.
işte bilgisizlik, onu anlatıyorum. Dolayısıyla 2015 Davos'ta bunun deklare edildi. Ondan sonra Türkiye'ye de lanse edildi. Soros bunu fonladı ilk LGBT şeylerini. 2015 yılında Yahoo, Google, Facebook, Instagram hepsi yardım fonlarını LGBT'ye aktardı. Bunlar alınan kararlar.
Ve sembollerle renklerini de çok kullandılar propaganda anlamında.
Evet, şimdi geldik burada cinsiyet.
O gökkuşağı renkleri.
Niye bununla bunun ne alakası var derken dijital dünya düzeninde insan fıtratı ve aile yapısını değiştirmek en önemli iş. Bakın burada bir spor kulübünün alakası var mı bu işle? Yok ama var. Deklare ediyorlar. Bir belediye başkanlığı var mı? Yok ama var. Bir bakıyorsun A partisi, B partisi, C partisi hepsi işin içinde. Ya birbirini her alanda ters düşen insanların nasıl oluyor da hepsi bu konuda uzlaşıyor? Dolayısıyla Batı'nın, dijital dünyanın, insan fıtratını değiştireceklerin kavramları bizi tanımlamaz. Cinsiyet eşitliği Türk milli kültürüne uyan bir kavram değil. Bunu her kim kullanıyorsa Türk kültürünü tanımıyordur, İslam'ı tanımıyordur. Türkçesi bu. Çünkü kullandığınız kavramlar beyin algoritmanızın arka planını yansıtır. Ya bilmiyorsunuzdur ya bu kültüre ihanet ediyorsunuz. İkisinden biri. Bu nedenle dijital dünya teknolojik gelişme olarak görmemek lazım. Ve burada hepsinin bir anlamı var. Tasarlayan akıl da böyle. Bizde şimdi kendi yazılım üreten genç bilgisayar mühendisleri falan var. Ya onlar teknik adam. Arabanın bir parçasını üretir. Arabanın toplumdaki sosyolojiyi nasıl değiştirdiğini bilir mi? Hayır. Yani silahın nerede savaş kullanılıp da o ülkede, o coğrafyada nasıl bir değişikliğe vesile olduğunu bilir mi? Hayır. Bu nedenle dijital dünya teknik adamlara bırakılmayacak bir şey. Teknik adam olayın teknik boyutunu yapar. Ekonomist dijital dünya ekonomisini yorumlar. Türkiye'de bu ikisi var.
Ekonomik yönden de, teknolojik yönden de. Ya senin tüm çocuklarını aldı götürüyor adamlar be. Yani dolayısıyla burada bir de burada bahsettiğim dijital dönüşüm ofisinin Cumhurbaşkanlığı bünyesinde yapması gereken şu. Bu toplumun beyni, insan beyni, insan kaynağına beyni sanki liberal ekonomi gibi gelen beyin işgali yapıyor, giden beyin işgali yapıyor. FETÖ üstünden bu ülkenin çocuklarına beyin işgali yapıldı. Şimdi cinsiyet eşitliği üstünden yapılıyor, PKK üstünden yapılıyor. Bir de dijitalizm üzerinden yapılıyor. Burada yapılacak şey şu. Ya dijital dünyanın topluma etkisini devletin anlatması lazım. Sorumluluktur bu. Bunu gidip batıdaki etki ajanı olan ya da işi zaten istihbarat olan adamdan öğrenmemesi lazım. Mesela Diyanet dijital dünyaya nasıl bakmalı? Bir hoca nereden bilsin bunu? Bunun birinin oturup anlatması lazım. Veyahut da öğretmenler nasıl bakmalı? Veyahut da milli eğitim nasıl bakmalı? Veyahut da sektörler, yani olayın ticari yönünü bak güzel, eyvallah. Ekonomik yönü o da güzel. Ama bizi en ilgilendiren şey sosyal yönü. İşte bunun tanımlanması lazım.
Ve belli kitlelere hitap eden insanlar var. Hani sanatçı deriz, sosyal medyada fenomenler oluştu son dönemde.
Evet. Evet. Evet.
Onların da belli bir çizgi içerisinde kontrol edileceği bir makam aslında ya da bir kurum, makam değil de bir kurumun oluşmasından aslında bahsediyorum.
Ya şöyle şimdi. Ya bu kurum Türkiye'nin insan kaynağını pazara sürüp buyurun beyler isteyen alsın dememeli. Kendi şeyini koyması gerekiyor. Açıklamasını. Kim ne inanırsa inansın ayrı bir şey.
Bu kanunla çıkacak bir şey o zaman.
Ya kanunla değil. Bunlar sivil toplum kuruluşlarının yapacağı işler ama hükümetin desteklemesi lazım. Desteklemeden olmaz.
Ama hocam şöyle bir şey var. Ben şunu da duydum.
Evet.
Yeni sezonda gündeme alındı, sonra durduruldu. Zannedersem sosyal medya seçmeli ders olacak dediler.
Sosyal medya?
Sosyal medya ile ilgili bir seçmeli ders konulacak liselerde dendi.
Evet.
Sonra vazgeçildi dendi. Hani kim anlatacak bunu? İşte edebiyat hocaları, Türkçe hocaları girecek o derslere gibi bir söylenti de çıktı. Hani yeterli bir donanım olmadan hocaların zaten bunu vermesi de mümkün değil. Herhalde o yüzden de biraz da böyle rafa kaldırıldı. Hani bunun bir yetiştirilmesi, yani o öğretmenlerin de kurum olarak önceden bir hazırlığıyla beraber yetiştirilmesi gerekmiyor mu normal şartlarda?
Ya şöyle de burada önemli olan içerik üretmek. Yani öğretmenlerin hepsinin Milli Eğitim bir müfredat üretir.
Hı hı.
Öğretmenler onun kendi arasında zaten eğitimde müfredata, hayır işte o müfredat ellerinde olursa zaten bir problem yok.
Ama işte onların da eğitilmesi lazım.
Mesele içerik üretilmesi lazım. Dijital dünya geldi. Türk milletinin burada tavrı ne olacak?
Nasıl anlayacağız?
Nasıl anlayacağız? Ve neye nasıl bakacak? Böyle bir şey yok. Konuşan adamlara bakıyorum.
Dünyadan habersiz. Sürekli ürün anlatıyorlar. Teknolojinin arkasındaki akıldan habersiz. Yani mesela koskoca insan bize çip takacaklar diye gülüyor. Yani iyi olacağız diyor. Ya kardeşim senin deri altına çip takılırsa senin Azrail'in oluyor. Zaten tüm hedef bu. Uzaktan sana halüsinasyonla gördürür, nabzını da kontrol eder.
Canlı bomba da yapar.
Evet. Şimdi dolayısıyla olaylara bakarken yani mesela ilaçlarda ne var? Reçetede yazılır değil mi? Endikasyonları, kontraendikasyonları, yani faydaları, etki alanları, yan etkileri değil. Etkileri, yan etkileri değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Teknolojinin de reçetesinin olması lazım artık. Çünkü bu direkt çocuğu etkiliyor. Buradaki amaç ne? Dünyada yönetim sistemini değiştirmek istiyorlar. Biz bunu Gezi'de yaşadık mı? Yaşadık. Söyleyeyim anlamını. 20. yüzyılda lideri, siyasetçileri yani etki altına alaraktan o ülkedeki alınan kararları etkilemek isteyen güçler bu yüzyılda çok rahat. Direkt halkı kontrol etmek istiyor artık. Halkı kontrol ederekten lideri kontrol etmek istiyor. Bunu görüyoruz şu an dünyada. Yani Hong Kong'dan Brezilya'ya kadar, Arap Baharı'ndan Turuncu Devrimi'ne kadar, biz de Gezi'ye kadar bir akıl halkı kışkırttı. Şimdi problemler de var. Problem yok demiyorum. Ama o problemin yapay zeka, istihbaratı kullandığı yapay zeka o problemi tespit edebiliyor. Bir ülkede, bir şehirde, bir mahallede, bir semtte, bir evde, bir bireyde gündem ne olduğunu zaten sosyal medyadan görüyor. Yapay zekanın algoritması istihbaratı anında veriyor. Bu şehirde en çok konuşulan problem bu diyor, o problemi kaşıyor. Kendi kullanmış olduğu sahte hesaplarla sokağa, öfkeyi sokağa taşırabiliyor.